Son günlerde sıkça duyduğumuz bu marşları duymaya devam edeceksiniz. Birçok alanda Galatasaray ilkleri gerçekleştirmeye devam ediyor. Başkanımız Sayın Ünal Aysal. Evet, Sayın Ali Tanrıyar'ı da Galatasaray Kulübü'nün efsanevi başkanlarından Ali Tanrıyar'ı da yanına aldı Galatasaray Kulübü Başkanı Ünal Aysal ve Galatasaray Store'un açılışı gerçekleşmek üzere. Avrupa'da bir ilk. Ve evet, yine tarihe geçtiği bir ana tanıklık ettik. Avrupa'nın en farklı konseptine sahip mağazasının açılışı gerçekleştirildi. Şimdi de Sayın Başkan Ünal Aysal mağaza içinde şu anda Sayın Başkan Ünal Aysal'ın e, şu anda alışveriş başladı. İlk alışverişi Galatasaray Kulübü Başkanı Ünal Aysal gerçekleştirecek.